Selam herkese, yeni videoya hoş geldiniz. Mafia ikiyi bitirmiştik biliyorsunuz. Bu bölüm cıvıtma bölümü. <laughs> Cıvıtma, sapıtma hepsini yapacağız bugün. Sen geç abi, geç geç, sen başına bela alma. O ne lan, düğün arabası mı o? Neyse. Silahlar hazır. Değil. Yok. Kaç tane var lan? He, tamam. Şimdi şurada bir tane polis görüyorum ben. Dur şuna bulaşalım. Ben yanlış hatırlamıyorsam dörde kadar mı ne çıkıyor zorluk? Bakacağız.
Suspect is about six feet tall, average size.
Aranalım ya, ne olacak? Allah Allah.
Roger that.
Henry de yanımızda bu arada, takılıyor öyle. Şerefsiz Henry. Neyse. E nerede polisler? Ha, bir tane şurada görüyorum. Çükünden vurdum. Silah niye bu kadar geri tepiyor? Magnum mu bu? Öbürüne geçelim o zaman. Heh, bununla takılalım. Değiştirmeyeceğim kıyafetlerimi ya. Ne değiştireyim Allah Allah. Bunun silahı altı patlar herhalde. E abi. Heh, şurada polis var. O gitti. Ay o polis değildi lan. Orada, o da arada kaynadı. Ne yapayım? Henry de şimdi yardım ediyor ama polislerle de az iş yapma. Neyse hadi neyse tamam hadi bir şey demiyorum. Şunu sustur ya. Sustur şunu ya. Mermi az yalnız. Ha bu iyiymiş. Polis çekmeye çalışıyorum yanıma ama. Yat yat. Yat.
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Dörde çıktı. Şimdi ölene kadar <laughs> bunlarla mücadele edelim. Ondan sonra şey yapmayı düşünüyorum. Taksicilere bulaşacağım. O da gitti. Dayı kaç dayı. O da gitti. Hala dört gösteriyor. Yanıp sönüyor şey mi demek o? beşe çıkmak üzere mi demek acaba? Bilemedim ki. Ya ben dört diye biliyorum maksimum seviyeyi de. beş olsa ne olacak ya? Bu ne yapıyor lan? Henry ne yapıyorsun? E E abi. Şöyle bir koşayım azıcık. Hah geliyorlar. Oha kaç kişi geliyor? Bekledikçe spawn oluyor şerefsizlere bak. Oo kaç kişi? Abla çık oradan.
Ölüyorum. He. Biraz fazla artistlendik. Tamam, bir daha deniyoruz. <laughs> Bir daha. Herhangi bir bölüm açtım böyle. Tabii geçeceğiz şimdi ara sahneyi falan. Neden? Villa var ya, o yüzden hani villada uyanayım istiyorum biraz. Biliyorsunuz beni falan. <laughs> Kalk lan hadi çabuk. elli iki numara ayaklarım var lan, o ne öyle?
Who the hell is that?
Toynak lan onlar. Ya hatırlıyorsunuzdur bölümü. Henry geliyor. Hadi işimiz var falan filan muhabbeti. İyi abi emanetleri. Hoppa aç.
Hey, Vito.
Valla görüşmesek de olur ya Henry.
Sure. Long time.
Şerefsiz çıktın sen Henry.
What do you want, Henry?
A drink. Let's take my car.
Tamam. Şurada bir polis görüyorum ben.
Suspect is about six feet tall, average size.
Temiz. Şimdi bir de şey yapalım. Biraz daha dikkatli çatışalım. Böyle bir siper alalım falan hani. Çetelerle çatışır gibi.
Officer down! Officer down! Shoot this asshole! ten four.
Ama şöyle problem var. Burası çok açıklık olduğu için arkadan önden her yerden geliyorlar. O zaman problem oluyor. Bak bak rahatla bak polisteki bak. altmış eli arkaya muhtar gibi geziyor. Ne oluyor lan? Burada kim var bana sıkan?
Suspect is about six feet tall, dark hair, medium build. Roger that.
Bak Henry vurmuyor, havaya sıkıyor, görüyor musunuz?
Use extreme caution.
Neden acaba?
Use of automatic weapons is authorized.
Şöyle biraz. Aa! Öleceğim. Nerede o? Henry indirdin mi onu hakikaten? Duygulandım. Bak sen. Oradan vuramazsın koçum. Aç bakayım şurayı. Çık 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 çık. Abla çık.
What do you think you're doing? Get out of here.
Aa, buraya siper almıyor. Sıçtık. Böyle yapacağız. O gitti. Henry değil de Joe'yu alsaydık keşke yanımıza ya. Aa, taksici.
Nasıl patladı bunlar? Patlamıyor. Şöyle arkasına mı ne sıkıyorduk, patlıyordu ya. Neyse. Taksici misin lan sen? Yok, bunlar hep terk etmiş arabayı. Oo, ordu geliyor oradan. Ölürüz böyle. Yavaş yavaş. Ühü. Evet, devam ediyoruz. Henry izleme lan. Tamam. Bence dördün üstüne çıkamıyor. Öyle diye düşünüyorum. Yok yok, çıkamaz ya. Bunun üstüne neyle gelebilirler ki? Ne yapabilirler? Hani tankla mı gelecekler? Sanmıyorum öyle bir şey olduğunu oyunda. Sıkayım mı lan topunu? Ha, sıkayım mı? Oo. Nasıl bir isabettir o ya oradan. Fark ettik arandığımızı. Güzel. Şunların mermilerini alalım. Al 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 al. Ee, herhalde bu kadar ya, değil mi? Daha da güçleneceklerini sanmıyorum. Bir dalga daha gelsin, ondan sonra şey yapalım. Taksicilerle uğraşalım. Bak bak bak. Oyt. Henry de sıkıyor bak sen. Kim o vuran oğlum? Nereden vuruyor? Vay anasını. Oo. İyiyiz. Değiliz. Vuruyorlar hala. Öyle oğlum. Aa, ölümsüz müsün lan? El bombam var mı benim? Yok. Bunun arabası nasıl patlıyordu be? Hatırlamıyorum ki.
İki taraflı geldikleri için sıkıntı oluyor. E bunlar ne yapıyor? Bunlar yemedi bunların popişi. Orada bekliyorlar. Bir tane salak da şurada. Baba baba. Aa, ölmedi. Tamam. Kolay bunlar, bir şey değil. Bunlarda bir şey yok. Oğlum tüfeği al lan. Vito. Salak Vito. Mermim bitti. Oğlum tüfek. Ha? Her türlü tuşa bastım lan. Tamam, herhalde bunlar bu kadar. Değil mi? <laughs> Daha da bir şey olacağını sanmıyorum. O zaman biraz daha taksicilerle uğraşalım. Aldık bir tane araba. Şimdi taksicilere bela olacağız ama. Yok, o boş. O boş. Orada kimse yok. Tamam. <laughs> Çok uzatmayacağım bunu. Ya bir bölüm dedim ben. Taksicilere sinirlenip. Yani taksicilere sinirlenmem sebebi de işte abuk subuk sağa sola kırıyor ya bazı arabalar. Öyle bir iki kez taksici yaptı onu bana. Öyle dedim ki yani bir videoda çekeceğim, taksicilerle uğraşacağım diye. O yüzden böyle boş beleş bir video çekiyorum şu an ama pişman değilim ya. Bence olur. Yani çok uzatmamaya çalışacağım. Taksici arıyorum şu an. Yani polislerin dörde kadar az gördüm. Çıkabildiğini gördük. Daha da yükselmiyor zorluk. Gel lan buraya. Ne oldu? Ne yapacaksın? Sıkacaksın mı? Ha, sıkacaksın mı? Ne yapacaksın? Ay ne olacak hani?
This guy's a maniac. We gotta take him down.
Polis bey bak.
Copy that.
Aa, ölüyorum. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Öldük. Gıdım kaldı ve öldüm. Güzel. <laughs> Bir daha doymadım. Tamam, geç on ikinci bölüm ya.
My house burned to the ground, along with almost every penny I had. There was even some trouble with the cops, but Eddie took care of that. And since I didn't have any insurance, I had to live in this shithole of an apartment till I could get back on my feet. At least I managed to save Leo. He disappeared without a trace. I doubt Frank Vinci even knew where he went. And even though Henry failed to deliver on the contract, Eddie still brought him in when he heard Leo had skipped town. Me and Joe had a new partner.
Vito.
Tekrar taksici avındayız. Bu sefer indirip döveceğim. Heh, gel bakayım sen. Sen gel bakayım. Çık bakayım sen bir.
Get out of there.
İn lan. Çık. Alma arabayı. E vuramıyorum. Vuramıyorum. Oğlum niye eğildin? Dövüşsene lan. Dövüş oğlum. <clears throat> Tamam, olmadı o. Lan, aa vuramıyorum. Tüh ya, heveslenmiştim be. Şu an topuna sıkalım.
Oh God, please, no!
Öbür topuna da sıkalım. Bir daha sıkalım. Tamam. Dur. Tam topu şuradan. Heh, bence vurduk, tamam. Mafyayız canım, ne yapacağız başka? Topuna sıkacağız tabii. Heh. Oh be, rahatladım ha. <coughs> Ay pardon. Dayı senle bir dövüşsek ya. Heh. Oo, oo, dünden razı. Gel gel. Dünden razıyım, Şerif'e bak lan.
There's a couple idiots here.
<laughs>
Roger that.
Bence gitti o.
I got a runner. I'm taking him in.
Gel gel sen. Sen de gel.
ten four.
Rüşvet için yeterli.
Suspect is about six.
En yok. Allah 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 Allah. Öl- öldürmeyin abi, öldürmeyin.
In pursuit of armed suspect. We're taking him down.
Aa, ne oldu? Ne oldu? Biz de boş değiliz yeğenim. Ah, ne oldu acaba? Git. Git. Git şöyle sağına soluna sıkayım da kaçsın. Aha taksici.
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Vuramadım. He, ne oldu? Avşa taksici. O kaçtı be. Aha vurdum. Vallahi vurdum lan.
Nasıl patlıyordu bu arabalar ya? Bir tanesini patlatacağım, öyle bitireceğim videoyu. Nasıl patlıyordu oğlum bunlar? Patladı. Ben de patladım. Ölüyorum. Ölüyorum. Güzel silahmış abi bu. Sevdim. Ha gayret. Heh, ha gayret. Patlarsın. Tamam. O kötü. Mermim kalmadı ki. Pompalıyla gelinir mi? Ne yapıyorsunuz ya? O da gitti. Temiz. <laughs> Bence bu kadar sapıtma yeter diye düşünüyorum ben. Yani bunun sözünü vermiştim, o yüzden çekeyim dedim. Yoksa böyle bir planım yoktu da. Bir bölümde sinirlenip demiştim yani kesinlikle yapacağım falan diye. O yüzden böyle saçma video çektim. Polisler de arada kaynadı. Oh, öldük, iyi oldu. Neyse. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşürüz.